iki bin yirmi altı hac başvuruları on bir Ağustos günü itibariyle beş Eylül'e kadar ön kayıtlar yapılacaktır. İlk başvuru yapanlar dokuz yüz elli T L Ziraat Bankası'na ön kayıt için harcı yatırdıktan sonra E-Devlet üzerinde kaydını yapabilirler. Daha önce kaydı olanlar otomatik olarak kayıtları yenilemeyecek. E-Devlet üzerinde kendileri de kendi kayıtlarını tazelemeleri gerekir, yenilemeleri gerekir. Tabii ki geçmiş tarihlerde otomatikmen kayıt yenileme vardı. Otomatikmen. Bazı hacı adaylarımız bunu öyle biliyorlar. Onlardan istirhamımız bunu kendileri takip edip kendi hac kayıtlarını yenilmeli, yenilemeleri gerekiyor. Bunu da E-Devlet üzerinde yapabilirler. Bu konuda diğer yıllar gibi kendisi otomatikmen oluyor diye yapanlar geçen yıl kuraya tabi olmadılar. Geçmiş oldukları tarih, daha doğrusu beş yıl, altı yıl gibi bu süreci de yanlış duruma geliyor. Bundan dolayı hacı adaylarımıza isteğimiz bu tarihler arasında, yani on bir Ağustos ile beş Eylül arası, arasında kendi adaylıklarını yenilemeleri gerekir yani. Malumunuz Suudi Arabistan yeni almış olduğu kararlarla birlikte çocuk yaştaki olan hacı adayları bu yıldan itibaren, geçen yılda bu yıldan itibaren alınmayacak. Ve, e, hastalık durumunu olan bazı hastalıklar da bu yıl itibariyle Diyanet İşleri Başkanlığımızla bazı hastalıkları bulunan, kronik hastalıkları bulunan bazı hacı adaylarını da bu durumda hacı adaylıkları gerçekleşse dahi bunları göndermeyecekler. Bu konuda bu yeni, bu yeni, bu yılın yeni kuralıdır bu. Çocuk yaştaki dediğimiz sıfır ile on iki yaş diye söyleniyor. Bu yaştaki çocukların hac başvuruları kabul edilmeyecek Suudi Arabistan tarafında. Kronik hastalıkları olan kanser, kalp hastalıkları, kronik, e, akciğer hastalıkları ve şizofren gibi psikolojik sorunları olan ve bazı konuda yürüme ile ilgili bazı konularda ge-, sıkı-, gerçekten, e, fazla bir sıkıntısı olanların bu konuda kurallarda isimleri de çıksa bu konuda Diyanet tarafında değerlendirilip adaylıkları iptal edilebilir. Suudi Arabistan Müslüman nüfusunun olduğu ülkelerde binde bir, yani Türkiye'de seksen beş bine yakın kontenjan veriyor. Geçen iki bin yirmi beş yılında da seksen beş bine yakın hacı adayı hacı oldu, Türkiye'den gitti. Tabii ki bu süreç ön kayıtlar bittikten sonra beş Eylül'de eğer uzatılmazsa Eylül'ün sonunda kurallar çekilecek. Kurallar çekildikten sonra isteyen hacı adayı Diyanet'le de gidebilir, özel acentelerle gidebilir. Bunu E-Devlet üzerinde kendisi bunu gerçekleştirebilir.
E, kurallar çekildikten sonra ismi çıkan hacı adaylarımız kendileri ondan sonra ya Diyanet'le gitme kararı alacaklar ya da özel acentayla. Özel acentayla gitmek isteyenler orada bu konuda hak kazanan özel ajantaların ismini yazarak onlarla bu süreci devam edecekler. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Hac ve Ömre İş İşte Hizmetleri Müdürlüğü'nün almış olduğu karar geçen yıl itibariyle ilk başvuru yaptıktan sonra dokuz yüz elli T L bir harç yatırıldıktan sonra ön kayıt yapılıyor. Ön kayıttan sonra ismi çıkanlar geçen yıl hemen hemen dörtlü oda, üçlü oda, ikili oda diye değişkenlik gösteriyor. Dörtlü oda olarak yirmi dört bin beş yüz sar bir bedel veriliyor. Bu tek taksitle de yapılabiliyor, üç taksitle de yapılabiliyor. Diyanet İşleri'nin belirlediği, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın belirlemiş olduğu tarihler aralığında peyderpey bu üç taksit banka, ziraat bankalarına ödendikten sonra o kişinin haca gitme yolu açılıyor.